Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turgutlu namaz ve ezan vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Diyanet'in resmi internet sitesinden. Manisa Turgutlu'yu seçtikten sonra bulunduğumuz günü tarihi miladi hem hicri takvim olarak karşımıza görünmekte. İkindi ezana kalan süre belirtilmiş. Yani hangi ezana yakınsak anlayacağınız onun kalan süresi yazıyor. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan bulunduğumuz günün programı, kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere erişim sağlayabiliyoruz. Turgutlu için haftalık namaz vakit programı miladi tarihe göre hem bir haftalık program hem de bir aylık namaz vakit programları yer almakta Turgutlu ilçemiz için. Siz de güncel verileri Diyanet'in resmi internet sitesinden takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.